Evet arkadaşlar, şimdi karşımda tam bir baş belası trigonometri sorusu var. Ne yapacağız bu soruda hemen bakalım. Öncelikle videoyu durdurup siz bakarsanız daha güzel olur soruya. O merkezli yarım çember diyor. Yani burası çapmış. Bize çapı olduğunu söylüyor aslında. Peki çapı gören çevre açı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Aha da burası doksan derece. Bu elimizde. Sonra devam ediyoruz. Bize bir sinüs alfa vermişler. Sinüs alfa neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Karşımız dört. Karşımız dört. Alfanın karşısı tabii ki. Bakın alfa açımız. Hipotenüsümüz beş. Burası da beşmiş. E o zaman bu üç dört beş üçgeni ben gördüm. Burası da üç olarak geliyor. Peki tanjant alfa. Tan alfa ne? Karşı bölü komşu. dört bölü üç çarpı cot beta. Arkadaşlar burada çok büyük hata yapılıyor. O, e, cot beta demiş ama arkadaşım cot alfa alabiliyor. Yani üç bölü beş yazıp e, üç bölü dört yazıp cevap bir bulabiliyor. Sakın onu yapmayın. Cot beta dediğimiz beta burada komşu bölü karşı. Burası da dört bölü üç olarak geldi. dört ile dördü çarptım on altı. üç ile üç çarptım dokuz. Cevabımız on altı bölü dokuz olarak geldi. Sorunun zorluğu da buradaki beta ile alfayı karıştırmakta arkadaşlar.